Bu programı Antalya Manavgat'tan yapıyorum. Hoş geldiniz.
Merhabalar hocam.
Son müziğini kapatayım. Sevgili Celâl Görgeç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Program
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, merhabalar, programımıza şeref verdiniz. Çok ilginç bir şey oluyor.
Estağfurullah.
Bu teknolojinin bu yanını çok seviyorum. Bazen bir, bir yayın yapıyoruz. Dünyanın öteki ucundaki insanla aynı ekranda buluşuyoruz. Sizinle bizim hikayemiz çok ilginç. Aramızda <laughs> sadece küçük bir yol var. Biz apartman komşusuyuz sizinle aynı zamanda. elli metrelik mesafedeyiz birbirimize. Ama teknoloji bu kadar güzel bir şey ki herkes e, dünyanın neresinde olursanız olun bir ekranda birleşebiliyor, bir ekranda konuşabiliyor. Ben e, arkadaşlar öncelikle Celal Görgeç'i tanıyayım, tanıtayım. Elimde gördüğünüz Manavgat Ağzı Sözlüğü, açıklamalı Manavgat Ağzı Sözlüğü kitabının yazarıdır kendisi. Ee, biz kendisini yazar kimliğinin dışında farklı aktivitelerde de görüyoruz. Arzu ederseniz kıymetli konuğumuz kendisini tanıtarak başlasın. Biz ondan dinleyelim. Ee, Celâl Görgeç kimdir? Neler yapar? Neler yapar? Edebiyatla ilgisi nedir? Kitabı hakkında kısaca kendisini bir tanıtabilir mi bize?
Tamamdır hocam. Ee, tabii e, Yılmaz Ali hocamın dediği gibi biz komşuyuz ama biraz geç tanışmış olduk kendisiyle. Geç olsun güç olmasın diyoruz. Aslında kendimden bahsetmeyi çok sevmesem de yine de bilmeyenler için kendimi tanıtayım. Ee, doksan dört Manavgat doğumluyum. Manavgat'ın yetiştirdiği kişilerden biriyim. Kendimi öyle tanımlamayı e, istiyorum. Çünkü özellikle çalışmalarımın yoğunluğunu Manavgat'a hasrettiğim için e, böyle bir şeyden bahsetmek mümkün. Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği mezunuyum ve aynı zamanda Türk Dili Bilim Dalı'nda da yüksek lisans yaptım. Tabii yüksek lisansımın konusu Manavgat ve yöresi ağızları idi. Ee, Manavgat ağızlarına ilişkin olan ilgim benim lise yıllarıma, hatta daha öncesine dayanıyor. Daha önce de illaki konuşmuşuzdur. Ee, Manavgat ne kadar büyük bir ilçe olsa da, potansiyel açısından ne kadar güçlü olsa da e, hepimizin hemfikir olduğu bir nokta var ki Biraz ihmal edilmiş, biraz geride bırakılmış bir yer olarak görüyoruz. Ama bunu aşmak yine bizlerimiz, bizlerin elinde. Çünkü dediğim gibi çok büyük bir potansiyeli var. Yılmaz Ali Hocam'ın bildiği üzere kırkın üzerinde yazarı olan, birçok yetişmiş insanı bulunan bir ilçe aslında. Biz bunu daha iyi, daha güzel hale getirebilmek için elimizden ne yaparız? Onun çabasını veriyoruz. Yılmaz Ali Hocam benim kitabımı gösterdi. Akademik bir çalışmaydı. Onun haricinde bu yılın, daha doğrusu geçen yılın oldu artık iki bin yirmi yılının başında e, hocam Profesör Doktor Birsel Oruç Arslan'la hazırladığımız bir e, roman vardı. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın bir romanı. Onu Osmanlıcadan günümüz harflerine aktararak yayına hazırladık. O da Türk Dil Kurumu yayınları arasından çıktı. Tabii telif bir eser değil, yayına hazırladığımız bir eser. Ama iki kitapta isminin <laughs> olduğunu söyleyebilirim bu açıda. Tabii benim çalışmalarım daha çok edebiyattan ziyade bilimsel çalışmalar yönünde e, diyebilirim. Hatta bu senede belki e, şansımızdan dolayı diyebiliriz. Bu sene oldukça benim için verimli geçen bir yıl idi. E, Türkiye haricinde de Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'da kongrelere katıldım. Tabii bunların çoğunluğu yine dil üzerineydi. Ee, onda da dile yönelmemde de e, hocamı özellikle anmam gerekiyor, Birsel hocamı. Ben üniversiteye başladığımda daha çok halk bilim üzerine yoğunlaşmayı düşünüyordum. Ee, belki halkın içinden çıkmamız, ona kendimizi yakın görmemiz bunda etkili olmuştur. Ama e, dil hocamız, dil profesörümüz içtenliğiyle, çalışma azmiyle, e, bize gösterdiği yakınlıkla benim özellikle Türk diline yönelmemde çok büyük etkisi oldu. Buradan kendisine de teşekkür etmem lazım aslında. Çünkü onun sayesinde dil alanında yüksek lisans yaptım. Ee, bir nevi o yola girmem sayesinde Kazakistan'da bulundum. Kazakistan'da ders verme imkanım oldu. O dili yerinde öğrenme imkanım oldu diyebilirim. Gerçekten toplumun önünde olan insanların küçük bir dokunuşu bile insanların hayatında çok büyük farklılıklar yaratabiliyor. Belki de kaderin çizgisini değiştirdiği anlar olabiliyor ama biz bunu fark etmiyoruz. Yıllar yıllar sonrasında bu bizde etkisini gösteriyor.
Ee, belki bizim bir hocamızın bir sözü bizi şair de yapabilir, yazar da yapabilir. Tamamen bizi soğutabilir de her şeyden. Sanırım sizin de öyle bir hikayeniz vardı diye hatırlıyorum hocam. Doğru mudur?
Var var benzer şeyler olur. Bu kimi zaman benim en son şöyle söyleyeyim. Zaman zaman diyorum ben ya yazmayı bırakacağım. Çünkü e, edebiyatın hak etmediği yerde olmadı, olduğunu düşünüyorum. Edebiyatın emin ellerde olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Eserlerimiz e, ciddi anlamda değerlendirilmiyor. Daha doğrusu yani değerlendirilmesi gereken makam mevkilerde ne yazık ki e, şey olmuyor. Ben hatta bugün bununla ilgili bir dilekçe yazdım bir belediyeye, bir büyükşehir belediyesine. Ee, özellikle benim yazdığım bir kitapla ilgili diyeyim. Kentimizde e, Gaziantep'le ilgili söyleyeyim artık öyle söyleyeyim. Kentimizde muazzam bir e, savunma olmuş, muazzam bir Kurtuluş Savaşı direnişi olmuş ama ne yazık ki yazarlarımız bunu romanlaştırmamışlar diye bir demecini gördüm. yirmi beş Aralık Gaziantep'in kurtuluşu, e, Kurtuluş Yıl dönümünde. Bu beni çok üzdü. Ben oysa ki o belediyeye kitabımı götürüp verdim. E, bu benim kitap illa kabul görecek, kabul görmeyecek diye bir şey yok.
Evet.
Fakat e, belediyelerin bir komisyonu olması lazım. Bu kitapları değerlendirmesi lazım. Olumlu ya da olumsuz bir geri dönüş yapmaları lazım. Kitabımı aldıklarında bir form doldurmadılar, bir başvuru formu doldurmadılar, herhangi bir yere imza attırmadılar, benim şahsi bilgilerimi almadılar. Bu zaten işin başında e, işinin, edebiyatın işin ehillerinin elinde olmadığını gösteriyor. Ben e, onun bir sonuç, oradan bir sonuç çıkmayacağını tahmin edebiliyordum. Bugün onunla ilgili bir serzenişte bulundum ama sizin de dediğiniz gibi bazen öyle bir motivasyon oluyor. Ee, onun gerisinde kalamıyor insan. Ee, benim edebiyat öğretmenimle yıllar sonra bir kez daha buluşma şansım oldu. Çok değerlidir benim için. Bana edebiyatı sevdiren isimlerdendir. Hatta o e, okuduğum ortaokulda benim öğretmenim de öğretmenim olduğu e, okulun ismi iki üç defa değiştiği için samimiyetimle söylüyorum. Hangi okulun ismini hatırlayamadım ama hocamın kravatından tutun da ceketinin o kehribar düğmesine kadar hatırladım. O hocam bana bir görev daha verdi. Dedi ki Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir e, roman yarışması var. E, Edebiyat Vakfı tarafından düzenleniyor. Ödüllü bir yarışma. Oraya katılmanı istiyorum dedi. Onunla ilgili çalışmalar yapıyorum. Çalışmalara başladım. E, Kurtuluş Savaşı'nın siz, e, sizler de çok iyi biliyorsunuz ki Kurtuluş Savaşı'nın olabilmesinin e, ana sebebi neydi? E, bunu yapmak için Mondros Mütarekesi ile başlamak lazım. Yani Mondros Mütarekesi'nin e, Osmanlı'yı koyduğu durum, Osmanlı'yı getirdiği durumdan başlamak lazım. Oradan itibaren çalışıyorum, yapıyorum, ediyorum. Yani dediğim gibi motivasyonla bir eser daha e, yazacağız. Türk Edebiyatı'na bir eser daha kazandıracağız. E, umarım günün birinde bu yazdığımız eserler bir karşılığını bulur. Ama sözü sizin kitaba getireyim. Alanlarımız tamamen farklı. Ben roman yazıyorum. E, fakat bu ve buna benzer kitapları çok önemsiyorum. Bu bir şehrin kimliği anlamına geliyor bence. Bir yerde bir şehrin kimliği, bir yerde bir şehrin iki yakasının arasında bir köprü gibi düşünelim. Geçmişle günümüzü e, buluşturan bir e, gerçekten köprü vazifesi gören bir eser. Bu anlamda benim için çok kıymetli. Alelade yazılan bir kitap da değil. Gerçekten değil. Ben burada gördüğüm her kelimenin mutlaka bir cümleyle e, örneklendirildiğini, anlamlandırıldığını görüyorum. Bu anlamda çok başarılı buluyorum. Kitabın dizgisi, mizampajı e, ve yazı karakter puntoları da çok başarılı. Ben çok gerçekten sevdim. Kapağını da çok sevdim. Kapak tasarımı da çok güzel. Ve e, ben bir kitabımda e, Ben Sophie ikide, Ben Sophie biri yayınlamıştım. Ben Sophie iki yayınlanmadı. Ben bu kitaptan ilham kaynağı aldım. İlham aldım. En nihayetinde hikayenin bir kısmı Manavgat'ta geçtiği için bu kitap benim yeni çıkacak romanıma bir anlamda e, ilham kaynağı oldu. O anlamda benim için de bu eser gerçekten çok kıymetli. Artık e, benim kitabım da yayınlandıktan sonra bir nevi bundan beslenen e, bir kitap olmuş olacak. Bununla bir kan bağı olacak.
Allah hocam.
Bu anlamda benim için gerçekten kıymetli. Buna izin verdiğin için, bunu e, gönül rahatlığıyla kullanmama izin verdiğin için ben buradan da e, takipçilerim karşısında da size bir kez daha teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir eser ve ben biliyorum ama sizinle bu konu üzerinde defalarca konuştuk ama bir e, bir yöre ağız sözlüğünü oluşturmak hiç de kolay olmasa gerek.
Evet.
Bugün özellikle Manavgat gibi bir yerde insanların kendi kültürlerini, sahip oldukları öz kültürlerini koruması Anadolu'nun diğer yerlerine göre çok daha zor. Çünkü burada e, ben kaba bir hesap söyleyeceğim. Şu anda yerleşik nüfusta köyleriyle birlikte üç yüz bine yakın bir nüfus var. iki yüz elli bin diyelim. iki yüz elli binlik bir nüfusu olan bir kentin bence Manavgatlı e, olan, burada doğup, burada büyüyen, buranın kimliğine kayıtlı olan kişi sayısı zannedersem yüz bini geçmez. Bu, bu da gelen değişik hem ülkemizin dört bir yanında hem de dünyanın farklı yerlerinden gelen insanların da beraberinde getirdikleri kültürle birlikte bu Manavgat e, ağzı sözlüğü, Manavgat'ın kültürünü korumayı daha da zorlaştırıyor. Sizinle biz abi kardeş gibiyiz. Sohbet ediyoruz, geziyoruz. Farkında olsak da olmasak da siz de benim kültürümden etkileniyorsunuz. Ben de sizden etkileniyorum. Bu anlamda ben bunu çok kıymetli buluyorum. Siz Manavgat gibi bir yerde bu eseri ortaya çıkarmak için ne gibi emekler sarf ettiniz? Ne gibi çabalar gösterdiniz? Kimler size yardımcı oldu? Hangi kılavuzu izlediniz? Bunları bize biraz anlatır mısınız? Ben gerçekten çok önemsiyorum. Takipçilerim için de önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet hocam. Sizin de dediğiniz gibi Manavgat e, dışarıdan çok göç alan bir bölge. iki bin yirmi iki verilerine göre sadece yüzde altmışı yerli olan, geriye kalan yüzde kırkının e, göçmen olduğu, dışarıdan geldiği bir e, bölge. Tabii sizi dahil etmiyorum. Siz e, benim yaşım kadar e, buradasınız.
<laughs> Tabii canım.
Bu arada e, Gazi arkadaşımız katıldı. Kendisi Gaziantep'li. İsmini üzere.
O ne güzel. <laughs>
Hoş geldin Gazi. Şimdi e, şöyle diyelim hocam. Manavgat Antalya'nın coğrafi olarak en büyük ilçesi. Yani genişlik açısından. Bu şöyle bir sıkıntıyı beraberinde getiriyor. E, köyler birbirinden uzak, dağılım birbirinden uzak ki yüzün üstünde köyü var. Artık mahalle oldu tabii bunlar, ayrı mesele. Ama köylü vasfını yitirmiyor elbette. Ve e, bununla birlikte turizm dediğimiz bir olgu var ki insanları kendi kültürlerinden çok hızlı bir şekilde uzaklaştıran, kendi kültürüne yabancılaştırabilen bir e, olgu turizm dediğimiz. Tabii sadece olumsuz taraflarını görmeyelim e, ama genel itibariyle kültür açısından bakarsak böyle bir olumsuz etkisi var. Yeri gelir e, bu turizmin sağladığı hızlı zenginleşme de kendi kültürüne yabancılaşmayı, kendi dilinden kopuşu beraberinde getiriyor. E, dil ve kültür birbirinden ayrılamaz ögeler aslında. Tabii e, yine olumsuz olarak görmeyelim. Okullaşmanın artması yine bu ağızların terk edilmesine sebep oluyor. Halbuki ağızlar bizim kültürümüzün, dilimizin en büyük zenginlikleri arasında. E, bizim aslında e, kültürde biraz muhafazakar olmamız gerekiyor. Çünkü e, kendimizden sonra gelecek olanlara bırakabileceğimiz somut bir şeyler ya da somut olmayan bir kültürel mirası elimizde barındırmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii e, dediğim gibi bu düşünce bir anda çıkan bir şey değil. Bu çalışma bir anda yapılabilecek bir çalışma da değil. Geçen sene bu vakitlerde e, yayımlandı ama beş yıllık bir araştırma sürecinin sonunda ortaya çıkmış bir e, kitaptan bahsediyoruz. Yeri geliyor ovasındaki, dağındaki köylerine giderek e, tanımadığımız insanlarla oturup muhabbet ederek o kelimeleri derli, derliyoruz. E, ve bunu geleceğe aktarabilmek adına yapıyoruz. Tabii ki yöremizde böyle bir şeyin gerekliliğini önceden görmüş olan ancak amatör olarak çalışan kimseler de vardı. Amatörlüğü şu anlamda söylüyorum. Ee, her bilimsel olgunun bir formasyonu, bir eğitim olması gerekiyor. Ee, çünkü sözlükçülüğün de e, derleme çalışmalarının ağız biliminde kendine göre kuralları, bir geçmişi var. Ve bu çok ince detaylar isteyen bir şey. Ben derleme çalışmaları yaparken yüksek lisans tezimde e, yüze yakın ses kullanıldığını tespit ettim Manavgat'ta. Halbuki bizim alfabemizde yirmi dokuz harf var. Yani biz ancak bunlarla e, ifade edebiliyoruz bazı şeyleri. Ama gerçekte bu üç dört katına kadar çıkıyor. Ve bunu bilimsel bir dikkatle ele alabilmek çok önemli.
Değil mi?
Ee, dediğim gibi Refik hocamızı anabiliriz bu anlamda. Osman Boztepe kendisi yüksek mühendis olmasına rağmen tabii şu anda Antalya'da yaşıyor. Ee, doğduğu toprakların diline kayıtsız kalmamış, derlemiş, kitaplaştırmış. Bunlar bizim açımızdan aslında çok değerli. Çünkü e, ne demiştik? Çok hızlı bir değişim var, kültüre yabancılaşma var ve bunlar yavaş yavaş yok olup gidiyor. Aslında biz geçmişle kökenimize bağımızı kopartıyoruz çok farkında olmayarak. Ee, ve yeri geliyor o kitaplarda tespit edilen yapıları biz artık günümüzde tespit edememeye başlıyoruz. Çünkü e, oradaki veriler bir otuz kırk yıl öncesine ait olabiliyor. E, dediğim gibi e, ulaşımın kolaylaşması, televizyonun artık her eve girmesi, okullaşmanın artması e, aslında bir kültürel tek tipleşmeye de yol açıyor. Hani iki binden sonra, milenyum çağından sonra diyelim, dünya büyük bir köydür diye bir e, slogan benimsendi. Aslında bu gerçekten doğru.
Evet.
Ama bu dünyanın kocaman bir e, köy olması tek tipleşmeyi de beraberinde getiriyor. İnsanlar renklerini, dillerini, kültürlerini tek tipleştiriyor. Halbuki kendimize ait o kadar değerli şeyler var ki. Ama bir sosyal bilimcinin yapabileceği, tabii bunu belki geleceğe ne kadar aktarabiliriz? Buna gücümüz yeter mi? Çok ayrı bir mevzu ama bizim işimiz temelde bunları tespit edebilip geleceğe aktarabilmek olacak. Çünkü şöyle bir örnek vereyim. Kökümüzle bağları kopartmak demiştim. Ben Kazakistan'dayken üniversitede bir konferans verdim. Yine konusu Manavgat'taki, Antalya'daki halk hekimliği üzerineydi. Ve bizim burada kullanılan tabirlerin, kullanılan yöntemlerin aslında yüzde doksan oranında Türkistan'da, Kazakistan'da hala korunduğunu gördük. Çünkü ben e, sunumumu yaparken hocaların sık sık durdurarak bu bizde de var, bizde de şöyle denir, bizde de böyle yapılır dediğini gördüm. Ve e, bu aslında kökümüzün ne kadar sağlam olduğunu da gösteriyor. Hatta benim bu sene Kazakistan'da yine e, katıldığım bir kongrede sunduğum bir bildiri vardı. Antalya yöresi Türkmenlerin gelenek görenekleriyle Kazak halkının göreneklerini karşılaştırdım. Ve bunu Kazakça olarak sundum. Hatta bildiri ödülü de e, verdiler hocalar sağ olsunlar bu bildiriden dolayı. Orada da doğum geleneklerini anlatmıştım.
Gurur duyuyoruz sizinle.
Ee, işte bizdeki aydaş pişirmeden tutalım da e, biz, tabii Manavgat yöresinde köstek kesme derler buna. E, kırkını uçurma, kırklama e, vesaire, albaslı. Yani e, aklımıza gelebilecek her türlü ögenin benzer şekliyle Kazakistan'da yaşadığını tespit edebiliyoruz. Bu e, yani slogan milliyetçiliğinden ya da ne bileyim e, temelsiz sloganlardan, boş sözlerden ibaret olmadığını gösteriyor bazı şeylerin bize. Yani tabii biz bunu hümanist olarak bakıyoruz ama gerçeği reddetmeyerek. Şimdi e, biz kendimizin e, farklı olmadığını, onlarla aynı olduğumuzu gördüğümüz zaman zaten dünyada sürekli e, sınırlar değişiyor, ilişkiler değişiyor. Bize de yeni bir e, çıkış yolu sunabilir diye düşünüyorum bunların. E, ama bunu ne kadar yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Bunun en güzel, en doğal yolu kültürel bağlantıları tekrar tesis ederek olsa gerek. Çünkü e, orada da bizim kardeşlerimiz var. Burada da e, Devam ediyoruz. Kökümüz orada. Ama yaşadığımız bölge de burası. Buraya da sahip çıkıp onu en iyi noktaya, insanlarımızın onuruyla, kültürüyle, kendi kimliğiyle yaşayabileceği şekliyle burada da yaşatmamız gerekiyor. Şimdi bazı arkadaşlar bana e, şöyle takılırlar, Manavgat milliyetçisi diye. E, aslında öyle bir durum yok. E, Mustafa Kemal Atatürk'ün çok sevdiğim bir sözü var. Der ki, vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Biz hangi konumda olursak olalım, ister kaymakam olalım, ister profesör olalım, istersek bir yazar ya da çaycı olalım. Biz yaptığımız işi en iyi şekilde yaparsak bu sadece bize ve karşımızdaki kişiye değil, bütün ülkeye, bütün insanlarımıza hizmet e, olarak geri dönecek. Zaten biz bir işi layıkıyla yaparsak şu anda ülkemizde yaşadığımız pek çok problemin de çok kolay bir şekilde aşılacağından eminim. Mesela dediniz, e, ben belediyeye kitap götürdüm. Normalde yapılması gereken şudur. Sizin isminizi, bilgilerinizi alırlar ki size teşekkür babında bir geri dönüş yapılabilsin. Ya da o belediyenin arşivine girecektir. Bunun için kayıtların tutulması gerekir. Ama buna bigane insanlar ya da işi bilmeyenler, umursamayanlar işin içine girdiği zaman e, maalesef yok olan emekler söz konusu oluyor.
Canları sağ olsun.
Yani öyle demekten başka e, yapacak hiçbir şey yok. Doğru söylüyorsunuz. Ama tabii e, sürekli yakınmaktan ziyade biz toplumun önünde olarak değiştirme gücümüzü de kullanmamız lazım hocam. Ben öyle düşünüyorum. Siz dokunduğunuz her okuyucunuzla, biz dokunabildiğimiz her kişiyle, ulaşabildiğimiz her insanla bu farkındalığı yaratarak, bu hissiyatı temellendirip köklendirerek ancak bir noktaya gelebiliriz diye düşünüyorum. Ki e, zaten sizin de bildiğiniz üzere aynı zamanda ben Manavgat Belediyesi'nin Gençlik Meclisi Başkanlığı'nı da yürütüyorum. Bu başkanlığı,
Geleceğiz mi? Buraya geleceğiz.
evet, o, e, ona ayrıca değiniriz ama kısaca şundan e, bahsedeyim. Onu da e, kabul etmemdeki en büyük sebep, bir iş yapılacaksa en iyi şekilde yapılabilmeli. Biz e, şahsi çıkarlarımızın önüne koyabilmeliyiz bazı şeylerde. Anca o zaman düzelme sağlanabilir diye umut ediyoruz. Her ne kadar e, buna karşılık karşımızdaki e, kitle ne kadar uygundur ya da biz liyakat derken karşıda ne kadar e, liyakatli insan vardır, o apayrı bir mevzu. Ama dediğim gibi biz ne yapıyorsak yapalım, E, gerçekten iyi yapmamız lazım. Bunu bir sorumluluk, bilinç olarak yerleştirebilmek lazım. Evet, Beyza Hocam da yazmış. E, Celal Hocam'ın yüreğine dokunduklarından biri de benim. Kendisinin büyük hayranıyımdır. Çok teşekkür edelim, ederim. Estağfurullah diyeyim. Yani e, ben çok bir şey yaptığımı düşünmüyorum ama umarım dokuna, e, yardımcı olabilmişizdir diye umut ediyorum Beyza Hocam. Çok teşekkür ederim.
Şimdi burada izninle araya gireceğim. Ben e, insan hayatına dokunmak derken yakın geçmişte yaklaşık iki hafta önce teyzemi kaybettim.
Buyurun hocam.
Çok değerli bir insandı benim için.
Allah razı olsun hocam.
Üzerinde, üzerimizde emeği çok büyüktü. Gerçekten şu fani dünyanın hiçbir şeyine aldanmayan, hiçbir şeyine e, dönüp bakmayan güzel bir yüreği vardı. Temiz bir kalbi vardı ki nefret, düşünce nedir? Yani bunları kesinlikle bilmezdi. Ben bir kez daha buradan rahmet ve hürmetle Elif Şimşek teyzemi anıyorum. Mekanı cennet olsun. Ee, insan hayatına dokunabilmek böyle.
Tamam.
Siz ölseniz dahi o eğer birileri arkanızda dua edebiliyorsa, birileri arkanızda iyi bir şeyler söyleyebiliyorsa siz iyi bir şeyler yapmışsınız demektir. Şimdi konunun başına dönecek olursak Manavgat kültürüyle ilgili ilave etmek istediğim bir iki bir şey var. Benim şahit olduğum, benim gördüğüm. Tıpkı sizin de dediğiniz gibi e, Refik İnci hocamızı e, anmadan geçemeyiz. Kendi çapında onun da çok ciddi çalışmaları var ki çok yönlü bir sanatçıdır. O sadece e, bu işle de yetinmeyip onun dışında da Refik Hocam hem ressam kimliğiyle hem de e, dediğim gibi e, roman yazarı kimliğiyle de farklı bir zengin bir e, sanatçı kültürüne sahip. Onun da Manavgat'a katkıları gerçekten büyüktür.
Evet.
E, bu arada teyzemin oğlu da buradaymış. Mustafa Şimşek. Orada sevgilerimi gönderiyorum Ankara'ya. E, Başım gözüm üstüne. E, dediğim gibi e, bir de Mahmut Öz hocamız da var. O da bu kentin kültürüne gerçekten çok ciddi anlamda katkılar e, yapmakta. Bunun için büyük emekler, büyük paralar harcamakta. Ben buna bizzat kendim de şahidim. E, yaptığı işten de büyük keyif alıyor. Zaten eğer yaptığınız işi sevmiyorsanız ne yaparsanız yapın başarılı olamazsınız. Başarılı olsanız bile başkalarının gözünde başarılı olsanız da bu sizi tatmin etmez. Bu anlamda e, ben Mahmut Öz hocama da gerçekten teşekkür ediyorum. Ve esas e, Manavgat kültürüne çok daha büyük bir zenginlik katacak e, olan bir eserimiz daha yolda. Siz de sizin de bildiğiniz gibi sevgili e, Kerim Arıkan hocamızın e, bu yörük dili, yörük kültürüyle ilgili E, bir yirmi yılı aşkın bir birikimi var. Bu birikim kitaplarda, ansiklopedilerde falan toplanmamış. Bu oba oba, çadır çadır e, Türkiye'nin e, onlarca ili, yüzlerce ilçesini gezmiş. O da Manavgat için çok ciddi, hatta sadece Manavgat için değil, bence bu e, ülkede yaşayan bütün yörükleri ilgilendiren bir şey. Kaldı ki e, bilgi birikimi de çok iyi. Sohbet ettiğinizde hangi kelimenin Asurlardan geldiğini, hangisinin Hititler'de hangi manaya geldiğini ya da ne bileyim e, Kuzey Avrupa'da onun şu manaya geldiğini araştırmış, öğrenmiş, e, güzel işler yapmış. O e, umarım o da kısa zamanda eserini ortaya koyar. O da eserini ortaya koyduktan sonra bu Manavgat için bu zenginlikler katlanarak katlanarak artar. Biz hepimiz Manavgat için bir şeyler yapıyoruz. Hepimiz e, ben nereye gidersem gideyim. Aslen Gaziantep'liyim. Gaziantep'te doğdum. Orada büyüdüm. Mensup olduğum topraklara saygım sonsuz. Ama dediğim gibi ben Manavgat'ta bu işi yapıyorum. Ben Manavgatlı bir yazar olarak gidiyorum her yere. Bunu da açık yüreklilikle söyleyebilirim. Manavgat'ın e, bana sahip çıktığı kadar ne yazık ki üzülerek söyleyeceğim, kendi kentim bana bu kadar sahip çıkmıyor. Gittiğim zaman e, bir belediye başkanıyla konuştuğunuz zaman e, bir karşılık alamıyorsunuz. Bunlar insanı ciddi anlamda üzüyor, ciddi anlamda kırıyor. E, ama yapacak bir şey yok ya. En nihayetinde biz e, yapmamız lazım. E, biz de e, ben o kentte şeyin sorumluluğum, e, vefam hiçbir zaman bitmez. En nihayetinde o toprakların bir evladıyım ben de. E, yeni bir romana başladım. Başında söylediğim gibi Azap Osman'ı yazacağım. Azap Osman'ı e, kefen giymiş kaleyi bilen herkes Azap Osman'ı tanır. Onun bu memleket için yaptıklarını bilir. Orada herkes e, canını veriyor bu memleket için ama Azap Osman canından can veren bir adam. Gerçekten beni çok etkileyen bir karakter. beş yaşında tek bir kız çocuğu var. Bir tüfek alıp memleketini, vatanını savunmak için o çocuğunu feda ediyor. O çocuğunu bir insana, e, Halep'teki zengin bir adama evlatlık olarak veriyor.